Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum. Yani bugün 22 Mart 2023 Çarşamba. Hem Ramazan ayı geliyor. Bu gece sahura kalkacağız. Bugün ilk teravih kılınacak. Hem de bahar geldi. Onu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle. Çiçekler bahar açtı. Hani inanmayanlar, ahirete inanmayanlar için bir şey söylemek istiyorum. Kışın ölen bitkiler, nebatat, yazın, baharın Allah'ın izniyle tekrar diriliyor. Görüyorsunuz. Bahar geldi. Görüyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilmi sayesinde tekrar diriliyor. Yani şimdi diyorlar ki insan ölünce nasıl dirilecek? İşte görüyorsunuz. Kışın ölen tabiat tekrar diriliyor. Rabbi Teala'nın izniyle. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Herkese şimdi hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstek atın, beğeni atın. Teşekkürler.